Merhaba. Bu programdaki konuğumuz doksanlı yıllarda Türk sinemasında gelişen bağımsız sinemanın öncülerinden ve imzasını atmış başarılı oyuncumuz Güven Kıraç. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizinle beraber olunca çok keyifli olacağıma inanıyorum.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Harika.
<laughs>
Efendim, e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Zeki Demirkubuz Masumiyet filmini çekmeyi düşünürken sizi buldu.
Evet. Evet.
Nasıl buldu? Sinemaya nasıl girdiniz? Bir tiyatro background'unuz olduğunu biliyorum ama.
Evet, tiyatro background'um var. Konservatuvar mezunuyum zaten, akademisyenim. Ama sinema açıkçası e, tesadüfen desem yanlış olmaz. E, Zeki ile rastlaştık bir yerde. E, sevgili arkadaşım Meltem Cumbul'un radyo programını yaptığı yere ben uğradım onu görmek üzere. O sırada o da Zeki de oraya uğramış herhalde. Onlar da arkadaşlar daha önceden. E, biz orada bir, bir araya geldik. Benim, benim o sırada e, oynamış olduğum e, bir reklam filmi vardı. Sevgili rahmetli Ali Tarım'ın çekmiş olduğu. E, o günlerde çok konuşulan bir reklam filmiydi. Çok sevilen taksi şoförünü oynadı.
Taksi şoförünü bildim. Hasan Baltacı.
Hasan Baltacı.
<laughs>
Bravo, tebrik ederim. E, o reklam filmini görmüş, şey, izlemiş Zeki de ve beni de tanımıyor, kimse tanımıyor o sırada henüz tabii beni. Oyuncu olduğumdan da bir haber. Ve ne kadar doğal, ne kadar kim bu çocuk falan diye kendi içinden düşünürmüş meğer. Bana o karşılaşmada söylemişti bunu. Sonra benim orada oyuncu olduğumu öğrendi. Çok şaşırdı ve bir film çekmek üzere olduğunu, hazırlık içerisinde olduğunu, Masumiyet diye. Onda oynam, oynayıp oynamayacağımı, ilgilenip ilgilenmediğimi sordu. Ben de tabii büyük bir heyecanla ve hararetle neden olmasın dedim. Sonra Zeki ile bizim birbirimizin evine gitmeler gelmeler mesai başladı. O bana hep işte filmi anlattı. Önce senaryoyu vermedi asla. Böyle bir ay iki ay kadar biz bir film üzerine konuştuk, sohbet ettik. Sonra da işte kastını tamamladı ve o görmüş olduğunuz, seyretmiş olduğunuz Masumiyet filmi çıktı.
Muhteşem bir film. Türk sinemasının yüz akı. Hangi ödülünden bahsedeceğimi şaşıracağım filmlerden.
Çok aldı gerçekten.
Çok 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 çekildi.
kırk tane ödül aldı yani.
Evet, bütün, bütün ödülleri toparladı.
Dünyadan da çok aldı.
Bu filmi nerede çektiniz?
Bu filmi üç ayrı kentte çektik ama ağırlıklı olarak İzmir'de geçti. Bir yolculuk esnasında Ankara göründü. Ankara'da bir günlük bir çekim yaptık. Sonra da geri kalan kısmında e, zaten on dokuz günde çekildi tamamı filmin, İstanbul'da çekildi.
on dokuz gün.
Evet.
Orada e, otel de çok ilginçti, otel sahibi.
Çok güzel Konya Oteli diye bir otel, hiç unutmuyorum.
Nerede?
Ee, Basmane'de.
Basmane'de.
Tipik bir yerdi yani, çok özelliği olan bir yerdi, kişilikli bir yerdi. Ee, çok ilginç şeyler vardı orada böyle o sırada çekerken gördüğümüz. İşte soğuk duş yüz bin, sıcak yüz elli bin yazıyordu örneğin. Ama öyle ortada bir banyo, manyo, duşmuş gibi bir şey yok yani orada. E, bayağı tuvalette işte suyu ısıtarak verirlerse yüz elli bin lira, soğuk verirse yüz bin lira.
Tuvalette su verip içeride geçiyor. İşte masumiyet bu değil mi?
Evet. Şimdi mesela bize deniyor ki ne kadar başarılı bir e, sanat yönetimi var. Öyle bir şey yok ki.
Mekan, doğru tespit var.
Doku öyle zaten, mekan orası. E tabi bu Zeki'nin çok iyi bir gözü olduğunu, çok iyi bir sinema duygusu olduğunu e, ispatlayan şeylerden bir tanesi aynı zamanda.
Efendim, e, Türk sinemasında çok ilginç bir örnek var. E, şöyle, aynı anda iki film çekiliyor.
Evet.
Ve bu iki film birbirini tamamlıyor. Birinin adı Gemide, diğerinin adı bir Azize, sadece Azize.
Hikayeler, evet. Laleli bir Azize ya da Azize. Azize.
Birinin yönetmeni Serdar Akar, diğerinin yönetmeni Kudret Sabancı.
Evet. Tamam.
Şimdi aynı yönetmen iç içe bazı filmler çekti.
Evet.
Hele Türk sinemasında bazı yıllarda rüya sahnesi diyerek üç film bile çeken oldu.
Evet. Olmuş.
Fakat iki ayrı yönetmen birbirini tamamlayan iki filmi çekti ve siz birini çekerken öbürüne geçtiniz. Öbüründen geçerek çekim zamanlaması tamamen timing aynıydı.
Evet. Bütün oyuncular evet. Aynı.
Evet, gemide. Bu gemide e, Erkan Can var, Haldun Boysan var, e, Naci Taşdelen var, e, siz varsınız.
Hı hı. Hı hı.
Bir gemi tayfası denize doğru açılırken gemiye bir hayat kadını alır ve öyle açılır.
Evet.
Bunu çekmek hakikaten zor bir olay. Konu bayağı problemli.
Evet.
Denizin içerisindesiniz ve ortasındasınız ve bir sürü azgın adam.
Evet.
<laughs> Öbür tarafta Laleli'de bir Azize, çekim devam ediyor.
O da açıkçası gene o da bağımsız bir filmdi, Masumiyet gibi ve gene bağımsız filmden kastım tırnak içinde gene paraları yoktu yapımcıların.
Nasıl oldu bunların çekimleri?
Ee, biraz tabii zor şartlarda gerçekleştirildi. E, çünkü sinema pahalı bir sanat ve e, hakikaten paranız olmadığı zaman çok zorluk çekiyorsunuz. E, biraz o yüzden oyuncular ekstradan efor sarf etmek, bütün ekip ekstradan efor sarf etmek ve çok yorulmak durumunda kaldılar. Ben de öyle oldum. E, ama hani senaryoya ve filme inanıyorduk. Bu iki film de bence Türk sinema tarihi içerisinde ki yerini aldı kült film olarak. E, ve dediğiniz gibi hiç daha önce eşi benzeri olmamış bir denemeydi.
E, iki film aynı anda çekildi ve iki filmin hikayeleri birbirini tamamlayan hikayeler. Hikayeler iç içe geçmişti. O yüzden Azize'yi seyreden Gemide'yi seyrettiğinde filmi daha iyi anlamış oluyordu. Gemide'yi seyretmek için, daha iyi anlamak için de Azize'yi seyretmek gerekiyordu. Onlar arka arkaya vizyon gördüler zaten.
Hatta evet, hatta şöyle bir şey var. Aynı filmi, yani şöyle bir mekanın içerisinde karşı tarafa bakıyorsunuz, arkanıza dönüyorsunuz, bakıyorsunuz. Sanki bu iki filmi aynı anda oynarken birini seyredip öbür tarafa baktığınızda bir şey kaybetmediğinizi ve devamını geliyormuşsunuz gibi bir hisse kapılıyorsunuz.
Evet, evet. İşte bu ilginç bir deneysel sinema örneğiydi bence. Bunun içinde bulunmaktan dolayı da e, çok mutlu oldum. E, çünkü bunlar e, özel çalışmalar. Her zaman çok olmayan çalışmalar, çok cesaret isteyen çalışmalar. E, bu film Sundance'e gitti. Örneğin Sundance çok önemli bir festival, bağımsız sinema adına. Robert Redford'un kurduğu bir şeydir biliyorsunuz, bir organizasyondur.
Azize'de çok ilginç bir sahne vardır. Ee, şu para nereye saklanıyor? <laughs>
E, para tabii e, o dünya içerisindeki bir kahramanın, benim oynadığım kahramanın kendisi açısından, kendi düşüncesine göre en güvenli yere saklanıyor.
Efendim bu güzel filmler çekilmeye devam ediyor. Bağımsız sinema diyoruz. Bir diğer tabirle de New York sineması, Woody Allen grubunun olduğu, grubunun olduğu sinema tarzında.
Ha, David Lynch.
Evet, David Lynch'in.
Evet.
E, Türkiye'de sizler bunu gerçekleştiriyorsunuz. Bir grup, evet, birkaç e, kişi ve çok da başarılı oluyor. Ama biraz da popülist sinema var işin içerisinde. Devam ediyor. E, gene de çok iyi çizgilerle e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dönemin politisyenlerinden, milletvekillerinden Yılmaz Karakoyunlu'nun evet, e, İkinci Dünya Savaşı sırasında konmuş verlik vergisini çok iyi eleştiren bir
Aynı adlı romanda. kırk üç ile kırk beş arası galiba, evet.
evet, e, Salkım Hanım'ın tabiri. E, siz orada da e, çok böyle değişik bir tip oynuyorsunuz. Bu sefer e, böyle sivri, gözü dışarıya açılmış bir tip değil de gene ordinary people dediğimiz sıradan bir insanı, kıt kanaat kendine yeten ama dürüst.
Evet.
Yani bunlar zor şeyler. Ee, hoş bir tabir kullanıyorsunuz siz bununla ilgili. İngilizler hani e, oynamamak diye.
Ha evet, İngiliz oyunculukla ilgili e, kendime şiar edindiğim diyeyim e, bir şey vardır, İngilizce'de bir tabir vardır.
Evet.
Onu yapmaya gayret ediyorum. Yani İngilizler şöyle derler: no acting is better acting. Yani hiç oynamamak en iyi oynamaktır.
Aynen oynamaktır. Evet. E,
E, bu tabii biraz böyle dile kolay gibi gelmekle birlikte şey, yani biraz girift bir şey, iç içe bir, bir durum yani.
çok zor.
Yani hem hiç oynamayacaksın hem oynamış olacaksın. Oyunculuk eşittir samimiyet. Daha doğrusu sanat eşittir bence samimiyet. Yani eğer samimi değilseniz iyi bir şey besteleyemezsiniz, iyi bir resim çıkartamaz, çizemezsiniz, iyi bir oyun yazamazsınız, iyi yönetmen. Yani bence samimiyet Hatta ilişkilere dair bir şey. Başarılı ilişkiler kuramazsınız. İyi ilişkiler, iyi iş, iş yapamazsınız. Samimi değilseniz.
bin dokuz yüz doksan dokuz e, altın yılınız e, çok hızlı gidiyor. Televizyon dizileriniz falan da devam ediyor. Yalçın Yelence.
Evet.
Evet, e, Umur Bugay'ın e, ekürisi e, Duruşma diye bir film çekiyor.
Evet. Evet.
Türk sinema tarihinde de e, televizyondan kazanılan para ilk defa e, sinemaya doğru <laughs> kazanıyor, kayıyor. Hep başka türlü olurdu televizyon.
Biraz terstir o.
Ters terstir, evet. Ama güzel bir deneme oldu. Çok sonraları bunun örneklerini diğer yapım şirketlerinde de gördük. Güzel bir ekol geliştirmiş oldular.
Hala devam, devam ediyor.
Devam ediyor, devam ediyor. Filmin konusu da çok ilginç. Zor bir konu aslında. Ee, siz bu sefer o daha önceki silik tip yerine saldırgan bir tip oynuyorsunuz. <laughs> Libidosu yüksek bir adam.
Aslında benim bir de ilk komedi filmim yani. İlk değil, başka bir komedi filmi yapmadım.
Oluyor işte hakim bey. Aslında yani var bir numara bu işte. Şimdi bakın e, Selami, e, Nazan, ben hepimiz üçümüz de aynı mahallenin çocuklarıyız. Yani anne babalarımız da birbirlerini gayet iyi tanırlar. İlkokulu, ortaokulu hep beraber okuduk. Nazan benim o zamandan beri dalgamdı.
Hoş. Nereden dalgan alıyormuşum ben seni?
Hayır efendim, o benim dalgamdı. Müvekkilimden bu şekilde bahsedemezler efendim. Ee, çok değerli medyanın da dikkatini çekmek istiyorum. Kendileri çok ağır bir psikolojik baskı altında sayın yargıcım.
E, benim dalgamdı efendim. Burada bunu herkes bilir. Evet efendim. Selami de asılırdı kıza ama niyeti ciddi değildi. Bizim evleneceğimizi mahallede herkes biliyordu. E, Selami sırf bana gıcıklık olsun diye asılıyordu kıza. Askerliğimi yaptıktan sonra Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istemeye gittik.
bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra iki bin bire kadar iki yıl sinema filmi yapmadınız. Televizyon dizileriyle uğraşıyorsunuz. Ziya Öztan, T R T'nin bize güzellikle armağan ettiği usta rejisörümüz Abdülhamit Düşerken, Şinasi Nait Örük'ün romanından bir film uyarladı. E, Meltem Cumbul var yine orada. Mehmet Kurtuluş var. Almanya'da e, bir kulağımız olan bir filmimiz olan şey.
Evet, evet. Fatih'in de ilk filminin oyuncusudur.
Evet.
Kısa ve Acısız.
Kısa ve acısız da. E, Halil Ergün var ve siz varsınız bu filmde.
Hı hı.
E, bu filmde rolünüz Maliyeci Cahit Bey rolünü oynuyorsunuz.
Evet. Evet.
Fakat film e, çok ilginç. Daha önceki filmlerde sizin üzerinize odaklanmış. Rolünüz kısa bile olsa bir action var sizin oynadığınız rolde.
Hı hı, hı.
Ama burada öyle bir şey yok. Bayağı bir silikliğin ötesinde bir görevmiş gibi geldi bana.
Bu filmle ilgili, bu filmle ilgili şunu söylemek isterim en fazla cümle olarak. Ee, şimdi Ziya abi tabii, Ziya Öztan çok sıklıkla film çeken bir rejisör değil. Çektiği filmlerin ve sinemasının da biraz kulvarı belli. O e, işte böyle beş yılda on yılda bir film çekmeye niyetlendiği zaman böyle bir askerlik görevi bilinciyle davranmak gereği hissediyor insan. Açıkçası hani kendi sinematografim içerisinde çok Sayamadığım ve göremediğim bir görev ifa etme duygusuyla, e, tamamen e, yardım etme duygusuyla yaptığım ama bundan da asla gocunmadığım ve içinde olmaktan da onur duyduğum bir çalışmadır.
Gegen die Wand.
Gegen die Wand.
Söyleyeyim mi? Almancasını?
Gegen die, gegen die, ben de Almanca bilmiyorum aslında ama Gegen die Wand, duvara karşı.
Ben de bilmiyorum da. Peki hadi Türkçesini söyleyelim duvara karşı.
Duvara karşı.
Neresinden başlayalım? Fatih Akın.
Fatih Akın.
Evet.
Vallahi Fatih Akın tanımaktan son yıllarda çok büyük onur duyduğum, keyif aldığım, e, yapacaklarını şu anda düşündüğümde de çok büyük heyecan duyduğum, çok sevdiğim, öncelikle iyi arkadaşım, sonra çok güzel o arkadaşlığı iş arkadaşlığına taşıdık. Ee, önümüzde de zannedersem yapacağımız bir takım işler olacak. Fatih Akın konusunda konuşmam bitmez yani.
Bitmez.
<laughs>
Ben şuna inanıyorum. E, Türkiye'den Almanya'ya bir göç, daha doğrusu Avrupa'ya olan bir göç vardı. bin dokuz yüz altmışlarda başlamış.
Hı hı.
Herhalde e, bu göçün bir sürü ekonomik katkıları da oldu. Ama en büyük hediyesi bu Alman ve Fransız sinemacıları ve edebiyatçıları, e, Türk kökenli olanlar.
Kültürel.
E, bugün Almanya'da Alman dilini kullanan en iyi yazar ödülü bir Türk'e veriliyorsa, Emine Özdamar'a veriliyorsa, e, bugün ne kadar güzel.
Evet. Evet, Alman var. Tabii şey var, bir de o da çok önemli bir açık.
Yani Akif Pirinççi vardır, Almanca konusunda bir üstattır.
Evet. Evet.
Sinemacıları sayamıyorum.
Feridun Zaimoğlu var.
Feridun Zaimoğlu. Yani bunlar bize herhalde e, göçün en büyük mirası inanıyorum. Fatih Akın.
Evet, üçüncü, dördüncü jenerasyon gerçekten çok yüzümüzü güldürmüş oldu bir anlamda. Ben şöyle bir şey tespit ettim. Ee, öyle bir günlere geldik ki artık. Tuhaftır. Dönem dönem Almanya'nın sırtında bir kambur gibi gördüğü, kurtulmak istediği insanların çocukları onlara çok büyük onurlar bahşediyor.
Sporda.
Her konuda.
Her konuda.
Her konuda. Çünkü yani zaman zaman tabii hani Fassbinder'in filmlerinde de vardır o yabancı kavramı.
Olmaz mı?
Ee, bütün bunları bir kere daha yineliyorum cümlemi. Hani zaman zaman kurtulmak istediği, e, yük gördüğü, kambur gördüğü insanların çocukları şu anda artık öyle günlerdeyiz ki onlara gerçekten bu şerefi bahşediyorlar.
Tabii Kerol
Mesela Fatih Akın'la biz Berlin'de altın ayı aldığımızda seksen altıdan beri alınmamıştı o altın ayı. Ve o topraklarda yapılan bir festival. Ve Almanya'nın ödülü yok. on yedi sene sonra Fatih Akın onlara ödül verdi.
Almanya bize de verdi.
Yani bir anlamda Alman olduğu için de onlara da verdi. Yani yine Alman vatandaşı.
Türk-Alman e, işbirliği yapımı deriz ya, onun gibi iki altını iyice ben aldık yani.
Ya ya. Evet, aynen öyle. Altın ayı gerçekten bir rüya gibi. Yani ben de uzun süre telefonda hatta bana sabah otelde kalıyoruz işte Fatih söylediğinde böyle bir şok geçirdim. Yani bir gece öncesinden Fibresky'den haberimiz vardı. Fibresky'yi aldığımızı bize kulislerde söylenmişti. Onu biliyorduk.
Film eleştirmenleri.
Film eleştirmenleri ödülü. Onu biliyorduk zaten. Ama Golden Bear Altın Ayı Ya çünkü Ken Loach var, Angelopoulos var, yani orası büyük bir yer yani.
Yani Angelopoulos'un, yani ben e, şahsen Angelopoulos alacağını tahmin ediyorum yani ama yani <laughs> herkes değil mi?
Yani biz de nasıl bunun aksini düşünebiliriz?
Ya o kadar sürpriz oldu.
Gerçekten.
Gerçi Fatih'in daha önceki e, Kısa ve Acısız'ı Temmuz'da'yı biliyorum ama yani bu çok ve çok da büyük bütçeli bir film de değil bu.
Değil.
Yani bir Alman, e, tabii Türkiye'ye göre büyük bütçeli de Alman sineması içerisinde bütçe küçük bir film.
Evet. Evet.
Şimdi filmde sadece sürpriz o değil. Başka bir şey daha var. Bir Sibel Kekilli olayı var.
Ha, o ayrı bir fenomen.
Apayrı bir şey. Yani e, porno hikayesini bir kenara koyduğumuzda böyle bir oyuncu, böyle bir fizik bulunması bile başlı başına bir şey.
E işte o gene Fatih'in gözü ve becerisi, yani Zeki'de olduğu gibi e, o sinema duygusuna ya sahipsinizdir ya değilsinizdir. Bence bu insanlar sinema yapmak için yaratılmış insanlar.
Ne kadar şanslısınız bu filmde oynadığınız için.
Vallahi evet. Kendimi şanslı addediyorum. Bütün bu düzgün, iyi, her yönetmenin kendi sinematografileri içindeki önemli filmler içerisinde yer almak, yer almaktan dolayı.
Çok seyrek film çeken bir yönetmenimiz daha var. Böyle beş altı yıldır, yedi yılda bir falan çeken.
Hı hı. Aha. Usta.
Evet usta.
Yavuz Turgul.
Yavuz Turgul, Gönül Yarası.
Evet.
Mehmet.
Evet.
Hikayeyi hepimiz biliyoruz.
Nazım'ın oğlu.
Nazım'ın oğlu Mehmet. Yani e, orada e, ne kadar ilginç, e, o dönemde eski tüfeklerin acılarını Şener Şen çok hoş bir şekilde yorumlar.
Evet.
Yavuz Turgul öyle bir kesiti vermiştir ki. Ben e, çocukluğum küçük bir kasabada ilkokulda geçmişti. E, orada böyle benzer öğretmenlerim vardı benim.
İdealist.
Evet, aynen. Çok iyi anlatımdı. Onların çocukları da Mehmet gibi oldular biliyor musun?
Ya.
Ama Nazım'ın Mehmet değil. <laughs>
<laughs>
Evet, e, Şener Şen'in
Yavuz Hoca, Yavuz abi, içinde bulunduğu toprakların, insanının sosyolojik olarak en iyi tanımını ve açıklamalarını, senaryolarına işleme becerisini, başarısını göstermiş. Gerçi onun hakkında konuşmak bana düşmez ama e, çok saygı duyduğum ve çok çok önemsediğim, sinemasını çok sevdiğim bir yönetmen. Onunla çalışmış olmaktan dolayı bütün bu gururu hayatım boyunca taşıyacağım.
Filmde e, o kadar ilginç sahneleri e, hatırlıyorum ki. Mesela bir sahne var. Siz bir dayanıklı tüketim malzemesi satan, yani babasının tam tersi, <laughs> yani e, iş bitirici tipte bir e, para düşkünü bir e, genç oynuyorsunuz.
Biraz para düşkünü.
E, babanız size gelir konuşmaya başlar ve on beş yıl çok uzun bir zaman, çok çok uzun bir zaman.
Ve kaç yıl aradan? on beş yıl aradan sonra. Çok. Çok.
O arada bir müşteri girer içeri. Anlatır mısınız o sahneyi?
on beş yıldır görmediğim baban gelmiş. Senin bir ticarethanen var. O kapının, dükkanın kapısına içeri girmiş. Ve bir yere neredeyse ilişki derecesinde oturmuş. Belirli, belirli tedirginliği var. Yani rahatsız etmek istemiyor falan. Ee, ve öyle ince bir baba. Ve Burası beyaz eşya dükkanı. Tabiatıyla işlek bir yer. Bir sürü insan giriyor. Bir takım tüketim malzemelerine, mallarına bakıyor. Öyle bir oyun kurdu ki Yavuz abi orada benden istedi yapmamı ki bir yandan babayla ilgilen ama bir yandan karakter boyutunu çok iyi ifade edebilmek için seyirciye şeylere de bak dedi. Yani dükkanda kim geliyor, kim gidiyor, işte kim neye bakıyor, kaç kapılı buzdolabına bakıyor.
Gözümüzde tak.
Gözüm orada. Ve bence bu müthiş bir derinlik katıyor.
İki ayrı kişiliği oynuyorsunuz. Evet, müthiş bir derinlik. Yani üç değil dördüncü boyutu zamanı bile yakalatıyorsunuz resmen.
Sağ olsun bir de iki kamera çekti onu.
Değil mi?
Evet. O yüzden duygumuz da kesintiye uğramadı. Yani şimdi burayı çektik, hadi şimdi kamerayı buraya koyduk Güvencim. Şimdi senin laflarını alacağız. Öyle bir şey de yapmadı. Ve biz Şener abiyle beraber, Şener abiyle beraber oyunumuzu ve duygumuzu hiç kesmeden bütün o sahneyi oynadık.
Hangi sahne daha oturuyorsa
Ondan sonra bitti.
filmin müzikleri de çok iyi. Taner Çınar tarafından e, bestelenmiş.
Tamer, evet, Tamer İşçi'de şeyden de hatırlarsınız. Ee, oradan Altın Portakal da var. Salkım Hanım'ın tanelerinin müziklerini yapmıştı.
Salkım Hanım Tanrı'nın müziklerini yapan
Evet. Tamer bizim konservatuvardan, Mimar Sinan'dan. İyidir yani.
müzik bölümünden. E, evet, gerçekten çok çok iyi.
Müzik bölümünden tabii. Bizim Mucizeler Komedisi adlı müzikalimizin de müzikleri onlardır.
Evet, ben e, şimdi bir şey söyleyeceğim. Mini.
Mimi.
<laughs> Efendim, beş tane e, çocuk masalı var. Pamuk Prenses, Uyuyan Güzel, Fareli Köyün Kavalcısı, Kül Kedisi, Kırmızı Başlıklı Kız.
Evet.
Siz hangisinde?
Kül Kedisi.
<laughs> Cinderella'da.
Evet.
Cinderella'da. Yönetmenliğini Selim'in Selim Demirel'e yaptı.
Selim Demirkere. Evet.
Anlat İstanbul'dan bahsediyoruz.
Anlat İstanbul'da e, ilginç bir proje.
Çok.
E, sevgili Ümit Ünal beni telefonla aradı. Bir, bir teklifte bulunmak üzere filmle ilgili. Bu filmle ilgili. Buluştuk. E, yanında Selim de vardı. O zaman daha ben Selim'le tanışmıyordum henüz. Ve e, onlar bana aslında başka bir şey verdiler filmde. Senaryo. Onlar bana sevgili Nurgül Yeşilçay'ın oynadığı bölümde ki abiyi önerdiler. E, fakat ben bana teklif edilmemesine rağmen o senaryoda ki Mini'yi çok dişi buldum. Ve dedim ki bir oyuncunun kariyerinde mutlaka bulunması lazım böyle bir rolü. Böyle bir karakteri. Ve ben talip oldum. Onlar önce şaşırdılar. Sonra sevindiler. Sonra oynar mısın gerçekten dediler. Seve seve dedim. Ve öyle başladı Mimi'nin serüveni.
Nasıl oldu Mimi?
Çok güzel, harika. Bu renk seni çok açtı kız. Bir de şunu dene bakayım.
Ay abla bu da mı senin?
Evet canım. yirmi sene ve yirmi kilo evvel benimdi. <laughs> Ha, biz öyle kolay kolay sokağa çıkamazdık tabii. Anca öyle özel durumlarda bakayım. Ha?
Her şeyini bana mı vereceksin abla? Yeterli be bir tanesi.
Ay sen şimdi yeni bir hayata başlıyorsun anam. Bir iki tane yeni kılık lazım sana. Tut bakayım şunu sen tut. Ha?
Hangi kebabı seviyorsunuz? <laughs> Hangisi?
<laughs> Acılı.
Acılı mı? <laughs> Ee, bir reklam filmi çekelim mi bu acılı kebap?
Ya vallahi olur.
Evet, Kebap Connection.
<laughs> Kebap Connection'da son çalışmalarımdan bir tanesi. Ee, Almanya'da, Hamburg kentinde çektik. Ee, Almanca yapımcı gene Viste Film.
Yapımcı? Yapımcı. Fatih. Evet.
Ee, Fatih Parmağı var, senarist.
<laughs> Senarist orada. <laughs> Evet, gerçekten yönetmenimiz Anna Saul.
Ee, senaristlerden bir tanesi. Ana Zao çekti filmi.
Evet, Anna Saul çekti.
Ee, o bir reklam yönetmeni. Aslında ilk.
Zaten filmde e, o reklam, evet var.
Öyle bir doku ve koku var.
E, o filmin içerisinde mesela Sinan Çetin'in filmlerinde de e, zamanlama falan, yani reklam kokusu var demiyorum. Farklı bir tat var.
E, timing orada var.
Evet, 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 zamanlama.
Reklam yönetmeni katları, kesimleri var biraz.
Evet.
Görülüyor öyle.
Es wird nie Papa sagen. Du wirst eine Papi sein. Würde mein Kind deswegen nicht weniger lieben. Papi! Es wird nie Sprache von dir sprechen. Ich rede kein Deutsch mit dir, denn ich rede nie Deutsch. Und ich lebe seit dreißig Jahren hier. Du verdammter Mistkerl! Mach ein Kind mit einer Ungläubigen. Gottlosen Bastard! Vater! Ne dedin? Bana sakın baba baba demeye kalkma. Nicht Vater! Du hast keine Vater! Und Erbe kriegst du nicht! Hä? Scheiße, Scheiße! Baba! Scheiße! Baba! Baba! Fass mich nicht an! Mein Sohn macht Kind mit einer Deutsche! Allah!
Evet, e, The Next Two.
The Net iki, iki, evet. E, bu bir devam filmi. bin dokuz yüz doksan beşte Sandra Bullock yapmış. Oynamış daha doğrusu. Yapımcısı çok dünyaca yani bilinen Irwin Winkler. Irwin Winkler sinema severler şunu hatırlayabilirler. E, bütün Rocky filmleri, e, Goodfellas gibi önemli filmleri, yani bir sürü film var ya. Onların yapımcısı, yönetmeni de oğlu Charles Winkler.
Yönetmenin de kardeşi. Oğlu mu? Charles Winkler.
Evet.
Yani çok hoş.
Tamamen Hollywood için çekilmiş, Hollywood prodüksiyonu film. Bunlar İstanbul'da çektiler.
Türkiye'de çekildi.
Evet, İstanbul fonuna geçti.
Sizden başka bir kişi daha vardı başrolde.
Var iki kişi, birkaç kişi daha var yani.
Başrolde oynayan Demet Akbağ var.
Demet Akbağ var, ben varım, Şebnem var, Şebnem Dönmez. Ee, Aldılar gittiler filmi e, Los Angeles'a.
Daha vizyona? Evet. Daha bilmiyoruz değil mi? Los Angeles'ta değil.
E, zannedersem iki bin altı yılı içerisinde vizyon görecek. Herhalde biz de bir ara oraya vaktimiz varsa gideceğiz şey Los Angeles'a.
Efendim, e, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Niyetinizle geldiniz.
Sağ olun.
İyi ki varsınız. Sinema sizinle şenleniyor.
Siz de öyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bu karşılıklı bir şey. Ee, siz olmazsanız biz de olamıyoruz.
Bir dahaki programda görüşene dek hayatınız Türk sinemasındaki filmler gibi toz pembe ve mutlu sonlu geçsin.